Galatasaray'da yaşadığı sakatlık nedeniyle birkaç kilo fazlası bulunan Mauro Icardi, ilk on birdeki yerini kaptırdı. Yıldız golcü, teknik heyetle yaptığı görüşmede çift forvetli sistemin Galatasaray'a daha uygun olduğunu belirtti. Sezon sonu sözleşmesi bitecek olan Arjantinli yıldızın geleceğiyle ilgili ise henüz bir karar verilmiş değil. Geçen sezonu sakatlığı nedeniyle kaçıran Mauro Icardi sahalara erken dönse de on birdeki yerini kaptırdı. Sakatlığa bağlı birkaç kilo fazlası bulunan Arjantinli, Liverpool ve Beşiktaş maçlarında yedek soyunurken oyuna sonradan dahil oldu. Icardi, Victor Osimhen'in sakatlıktan dönmesinin ardından teknik heyetle de fikir alışverişi yaptı ve çift santrforlu sistemin Galatasaray'a daha uygun olduğunu düşündüğünü ifade etti.